Masal Ormanı'ndan merhaba çocuklar. Gökyüzüne hiç uzun uzun baktığınız oldu mu? Kimi zaman bir bulut tavşan olur, kimi zaman da bir kalp şekline girer. İşte bu hikaye hayal kurmayı çok seven minik bir bulutun hikayesidir. Adı Lila. Hayal bulutu Lila'nın gökyüzü macerası. Bir sabah güneş kocaman gülümsemesiyle doğdu. Günaydın Lila, bugün neden böyle sessizsin? Lila biraz üzgün görünüyordu. Ah Güneş amca, artık kimse gökyüzüne bakıp hayal kurmuyor. Eskiden çocuklar bulutlarda şekiller görürdü. Ama şimdi herkes yere bakıyor. Güneş düşünmüş. Sonra aklına bir fikir gelmiş ve kocaman gülümsemiş. O halde bir macera zamanı. Ay ve yıldızlara git. Belki sana bir fikir verebilirler Lila. Akşam olunca Lila sessizce gökyüzünün en yüksek yerine süzülmüş. Orada ay yavaş yavaş parlıyormuş. Hoş geldin küçük bulut. Ne arıyorsun buralarda? Lila anlatmış her şeyi. Çocukların artık gökyüzüne bakmadığını, hayal etmediğini, şekilleri unuttuğunu. Ay tatlı bir gülümsemeyle parlamış. Üzülme Lila, hayal gücü asla kaybolmaz. Sadece hatırlatılması gerekir. Yıldızlarla konuş, sana yardımcı olabilirler. Lila yıldızların yanına gitmiş. Yıldızlar pırıl pırıl parlıyorlarmış. Sanki birlikte fısıldaşarak şarkı söylüyorlarmış. Ve birden bir fikir gelivermiş Lila'nın aklına. Gökyüzüne resimler çizeceğim. Çocuklar bakınca yeniden hayal kuracak. Ertesi sabah güneş yavaşça doğarken Lila kollarını açmış. Beyaz, pembe ve mavi bulutlardan bir fil, kanatlı bir kitap ve gülümseyen bir çiçek şekli yapmış. Rüzgar bile sevinçle esmiş. Aşağıdaki çocuklar başlarını kaldırmışlar. Anne bak, bak, gökyüzü hikaye anlatıyor. O anda güneş ışıklarıyla Lila'nın bulutlarını renklendirmiş. Ay ve yıldızlar gece olunca o şekillerin etrafına minicik pırıltılar serpiştirmiş. Gökyüzü artık sıradan bir gökyüzü değilmiş. Hayal eden herkesin sayfasıymış. Ve o günden sonra çocuklar her sabah gökyüzüne bakmış. Acaba bugün Lila ne çizdi? Kimi zaman bir ejderha, kimi zaman bir kedi, bazen bir at, bazen ise bir kuş. Çünkü hayal kurmak bulutların şekil değiştirmesi gibi büyülüydü. Ve Lila'nın kalbi her yeni hayalle biraz daha parlıyordu.
Masalımız burada bitti. Ama unutmayın çocuklar, gökyüzüne her baktığınızda belki Lila size de bir hayal gönderiyordur.